Şimdi sizlerle birlikte yeni bir video çekeceğiz. Arkadaşlar, şu gördüğünüz ev var ya, işte onu ben yaptım. <clears throat> Olamaz ya, üstünü yine yapmayı unuttum. Özür dilerim arkadaşlar, çok yanlış bir hareket oldu. Onu hemen düzelteceğim bu videodan sonra. Bu sadece işte bu evi gösteriyor. Belki arkadaşlar, şimdi hemen evi gösterelim. Ben bu evi tam tamına dünden şimdiye kadar yapıyorum arkadaşlar. Biraz içinde düzenlikler yaptım. Dün hiç, hiç de güzel durmuyordu. O yüzden arkadaşlar orada dün söylediğim gibi bir köy varmış. Oraya gittim. Kreatifte gittim. Belki çok zaman vermedim orada. Hemen gidip sandığa bakıp geldim. Sizlerle birlikte gideceğim arkadaşlar. Bu videodan sonra arkadaşlar bu özel videoya, bu muhteşem ev için sadece sizden 50 like istiyorum arkadaşlar. Sadece 50 like, gözünüzü gösterin arkadaşlar. Şimdi hemen evin içine girelim. İşte bakın şu basamak, şu düğmeleri sanki taş falan işte öyle bir şey. Sonra güller koydum. O yumurtalamış. Mesela işte iki tane ağaç ve görünüşü var. İçine hemen bir bakalım. İşte bu odaya çok da çok zaman harcamadım. Sadece üstte ve de ki bu şömine falan filan biraz harcadım. İşte arkadaşlar burası kitap okuma yeri. Ben girmiyor ya. İşte burası kitap okuma yeri. Şurada koltukta zaten oturuyoruz. Kitabımızı falan filan okuyoruz. Burası şöminenin karşısında oturmak için. Şu lampa çok güzel durdu. O yüzden yaptım. İşte bir tane masa yaptım. Bir tane de böyle bir yer, böyle bir mutfak yaptım. Bu da buzdolabı. Bunu tak bastıkta buradan dispense dropper'dan size yemek falan filan ne koysanız fırlatıyor. Burası alt kat. Aşağısı sadece sandıklar arkadaşlar. Yorumlarda veya kendinize düşünürseniz ki ben bu diamond falan filan elmayı, şu büyülü kitabı diamond kafalı falan filan sizden gizlin alırım, yok yerin altında falan filan diamond gizledim. Bu asla olmaz. Yani ki ben o hileden de benim hiç hoşum gelmiyor arkadaşlar. İşte bunlar asla götürmem, yemin ederim yani ki.
Şimdi arkadaşlar yukarıya çıkalım. Burasına hiçbir şey düşünmedim. Burada saat gibi yaptım bunu. Saati gösteriyor sanki. Burası büyü masasını koydum. Belki yukarıya çıkalım. İşte iki taraflı bir merdiven çıkmak için merdiven yaptım. Şurada birkaç tane kedi koydum ve köpek koydum. Şurada bir tane de şömine yaptım. Güzel görünüyor. Peki asas mesele geldi. Bu olmasa biz asla yapamayız. Burası tuvalet ve hamam. İşte bakın burada şık bir raf kimi yaptım. Burası havuz gibi. Burası da tuvalet. Bakın arkadaşlar geliriz, oturuyoruz içinde. Kakamızı yapıyoruz. Buradaki abimi kapıyoruz. Kapansana. Evet, kapandı. Hemen çıkıyoruz. İki tane uyumak için oda yaptım. Burası benim. Şurada gördüğünüz televizyon. Burası alt kattaki gibi lampa. Burası da gardırop. Gardırop manasında yaptım bunu arkadaşlar. Sizin için sadece. Burası da lampa. Burası da böyle güzel yaptım. Burası yatağım. Ve bu günleri Yusuf'la birlikte yeni bir video atacağım arkadaşlar. Bu video, o videoda da hemen bunu o videoda da bir 30-40 like gelirse şimdi orada videonu akşam atacağım. Onu da size söylerim. İşte burası da Yusuf'un odası. Biraz büyük çıktı. Burası da dışarı manzaraya bakmak. İşte iki tane kedimiz var. Bir burada bir de yavrusu orada işte. Otur lan. Evet arkadaşlar bakın evimiz bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu özel eve bir 50 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Gücünüzü gösterin arkadaşlar. Bu yakın zamanlarda Ahmet Aka Burak abi Minecraft Pocket Edition'da bir bu Pocket Edition yüklemişti. Belki o oynayamamıştı. Ben zaten Pocket Edition'da proyum. Ama Minecraft kamp bilgisayarda olanda ise ben onda öyle de iyi değilim. Size hiç iyi değilim. Biraz zaten oynayabiliyorum. Sadece onu bilmiyorum arkadaşlar. Çok da oynayabiliyorum. Güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi bu güzellikte eve 50 like gelirse, tam tamına 50 like gelirse çok seviyorum arkadaşlar. Hiç Ender abi, Ahmet abi kimi hiç onlar söylüyor ki bu videoya 20 bin like, ama ben sadece size söylüyorum ki bu videoya özel sadece 50 like gelirse, 50 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Sadece 50 like gücünüzü gösterin arkadaşlar ve yorumlarda kalp atın lütfen. Kalbi de bilmiyorsanız size göstereyim. Böyle kalp atın arkadaşlar.
Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu izliyorsanız hemencecik bir saniyenizi bile ayırıp bu videoya bir like, iki tane tık lazım sadece. İki tane tık yapıp hemen like ederseniz videoyu çok sevinirim arkadaşlar. Ve de ki gelip göreceğim 40-50 like mı hemen bir video çekmeyin. Ve de ki arkadaşlar bugüne özel ikinci günüm YouTube'da. O yüzden bugün tam tamına 3 oyunu Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Yarın ise 3 oyun oynayacağız. O da ki canımıza gidiyor arkadaşlar. O 3 oyun oynayacağız. Sky Wars arkadaşlar. Şimdi bu benim hatırım için sadece bu videoya özel 50 like ise çok sevinirim arkadaşlar ve hoşça kalın.